yüz oyununun otuzunu kazanmışsındır, yetmişini kaybetmişsindir. Genel ama ortalamada.
Tam tersi. yetmişini kazanmış bak. yüzde yetmişi kazanmaz kasino. yüzde yetmişi geri verir. yüzde otuzu kazanır.
Ama totalde sen hep kasinoya göre daha az kârda sonuçta bitirmek üzerine kuruludur yani her şey.
Neden? Çünkü bak Çünkü kasinoların time, yani zaman period dediğimiz evet. şey kasinonun en büyük avantajıdır. Çünkü dedim ya, sürekli dönmen lazım. Senin için kumarhaneye gidip bir oyunu oynaman bir saattir, üç saattir. Hadi de ki bir gün oynadın. Kasino için üç yüz altmış beş çarpı yirmi dörttür bu. Bu kadar. Yani sen oynadıkça ne oynuyorsan onun yüzde otuzunu Türkiye'de, yüzde yirmi bir yetmiş beşini Las Vegas alır. Geri verir. Tamam, yani insanların düşündüğünün aksine her attığını yemez. Neden? Aptal değil. Sistemi döndürmesi lazım. Birilerine jackpot verecek. He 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 yapacak. Instagram'da resim çekecek. Jackpot yaptım, dört milyon dolar kazandım diye. Ulan dört milyon doları gösteriyorsun kumarhaneci. E göster bakalım yıllık income'ını, gelirini, giderini. Milyar dolar. dört milyon kazanmış bir kadın ilk defa gitmiş de almış. Bunun reklamını yapıyor.